Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün size evimin yeni renklerini tanıştıracağım. Bu görmüş olduğunuz çiçekler dün akşam Mersin'den geldi bana hediye. Şimdi kısaca isimlerini söyleyeyim. Bodurçam, salon çamı olarak da biliniyor. Küçük boyutta. Fesleğen, ki fesleğeni sanırım bilmeyeniniz yoktur. Müthiş bir kokusu var. Yemeklerde de kullanılır. Yıllık bir bitkidir. Yalancı fesleğen de mevcuttur. Yalancı fesleğeni de vardır bunun ki bu tahminime göre yalancı fesleğen. Cam güzeli. Uzun yoldan geldiği için biraz bitkin düştü. Birkaç güne kendisini toplayacaktır. Ve bu görmüş olduğunuz muhteşem çiçeğin ismi de vinka. Yani pervane çiçeği, rozet çiçeği diye de bilinir. Çiçeklerinin pervaneye benzediği için halk arasında bu ismi almıştır. Mevsimlik bir bitkidir. İç mekan bitkisidir. Bahçede, evin içinde, dışarıda, balkonda, her yerde kolay tutabilen, kolay yetişebilen, mevsim aramayan, sıcak ve soğuk iklimlere dayanıklı, sarkıt şeklinde olan bir bitkidir. Çiçekleri büyük büyük açar. Yaprakları genelde elips veya mızrak şeklindedir. Tüysüzdür. Görmüş olduğunuz gibi beyaz damarları mevcuttur. Parlak, rengi parlak ve koyu yeşildir. Yapraklarına bakarak da çiçeği tanımlamanız kolay olacaktır. Dediğim gibi mevsim olarak soğuk iklime de sıcak iklime de alışkın, dayanıklı bitkidir. Güneşe de çok sever. Yarı güneş alan bir yerde de kolay yetişir. Dona dayanıklıdır. -7 dereceye kadar dona dayanıklı bir bitkidir. Toprak bakımından seçici değildir. Her türlü toprakta yetişebilir. Ki bunun az topraklı, çok az bir toprakla, hatta topraksız bile büyüyebileceği, yetişebileceği söylenmektedir. Onu da denemek lazım. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Eğer ki çiçekleri dibine düşerse toprağın içine, ki burada düşmüş var şu anda, onlar kendiliğinden çimlenecektir tekrardan.
Çelikten de çoğaltılabilir. Direkt dalının herhangi bir yerinden kırarak suda bekletmeksizin, köklenmesini beklemeden direkt toprağına ekerseniz hemen kendi tutacaktır orada. Aynı bu kısımda sardunyalar gibi, sardunyalar da öyledir. Hemen dalından kırpıp suda bekletmeden toprağına alırsanız onlar da hemen anında tutar. Görüntü olarak çok şık bir çiçektir. Özen istemez. İlla bir özel bir bakım gerektirmez. Dediğim gibi toprak da seçmez. Torf toprak olur, bahçe toprağı olur. Ayırt etmez ama toprağı havadar olması çiçeğin yetişme açısından çok daha önemlidir. Böyle sert bir toprak olmasın. Ne kadar toprak ayırt etmese de ben çok önermiyorum sert toprağı. Her rengi hemen hemen mevcut bildiğim kadarıyla. Benim elimde şu anda pembesi var. Eğer ki asarak şu şekilde askıdan asarak asarsanız, bu şekilde bakarsanız çiçeklerini aşağıya doğru sarkıtacaktır. Gördüğünüz gibi her yerinde çiçeklenmeler var. Şu şekilde çiçekleniyor. Ve daha küçüğünü gösterelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çiçekleniyor. Çok çabuk çiçeklenen bir bitki. Birkaç gün yerini yadırgayacağını düşünüyorum. Uzaktan geldiği için. Fakat daha sonra kendini toparlayacaktır. Çiçekçilerden aldığımız çiçekler eve geldikten sonra hemen solup yaprağını çiçeğini döküp sadece böyle kuru bir dal şeklinde kalırsa korkmayın, çiçeğim öldü diye hemen panik olmayın. Çiçekçilerin baktığıyla evde bakılma şekli bir olmadığı için çiçekler kendini bir bırakıyor. Bir şok oluyor çiçeklerde. Ama daha sonra yerini sevdiği zaman tekrardan yapraklanıp çiçekleniyor. Hemen öldü deyip de atmayalım çiçeklerimizi. Bir süre tekrar bakmaya devam edelim. Gerekirse budama yapalım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açıp tümünü işaretlerseniz yeni videolarımdan haberdar olursunuz.
Like atıp yorumlarınızı yazarsanız da hemen size geri dönüş yapacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.